Toz pembe masallarım vardı benim seninle. Gidiyorduk arka mahallelerde el ele. Yolu uzatırdık ya, hatırladın mı senle? Gömleğimde kokun duruyor, koydum öylece. Bir dakika, şurayı devam ettirelim. Sevgiler bitse de hatıralar hep kalıyor. Sensiz hatıraların içimi parçalıyor. Kaderim yere tepmami unut diyor. Unutmak denildiği gibi kolay olmuyor. Devam edelim. İçimi döküyorum sana ben her bestemde. Her yerde seni görüyorum inan bu semtte. Kardeşim dedi sigarayı az tütün ekle. Hayalleri sarıp içiyorum şimdi üçlüye. Bir dakika. Seviyordun yani hem de deliler gibi. Seni benden başka biri hiç sevdi mi? Haklısın sen de kaldıramadım bu sevgimi. Özlersin sen de emin ol o kahve gözleri. En zararlı maddeden beterdi o gözleri. Kafamı kıyak yapardı masum gülüşleri. Düşüşlere sokuyordu beni o sözleri. Tribe girdim ulan harbiden neden gittin? Dur. Gözlerim. Sensizliği koyuyorum yine bu folyoya. Dumanı üflüyorum bak hayalin karşımda. Mahşere kadar söz vermiştin hatırlasana. Kıyamet falan mı koptu ayıkamadım ya. Bu kadar arkadaşlar.